Merhabalar değerli izleyenler, selamlar, saygılar, iyi akşamlar diliyorum. Önemli gelişmeler yaşanıyor gün içerisinde, sabah yayın yapmıştım. Kürdistan İşçi Partisi P K K'nın kendini feshettiğini ve silahlı dönemi bitirdiğini ne ilişkin haberler zaten hepiniz tarafından, herkes tarafından biliniyor. Evet değerli izleyenler, bir dönemin daha sonuna geldik. P K K resmen kendini feshettiğini duyurdu ve bir dönemin daha sona erdiğini açıkladı bugün resmen kamuoyuna. on iki Mayıs iki bin yirmi beş ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında elli iki yıl önce P K K kurulmuştu. Bugüne kadar kırk beş yılı aşkındır bir silahlı mücadele dönemi vardı. O dönem bitti bugün. P K K'nın açıklaması öyle. Bakalım değerli izleyenler, kısaca P K K'nın açıklamasına bakacağız. Gelen tepkilere bakacağız. Ve kim ne dedi bakalım son tepkiler. Erdoğan'dan açıklama geldi. Devlet Bahçeli Ōcalan'a teşekkür etti. Ve e, Mazlum Ebdi'den Selahattin Demirtaş'la tabii ki birçok isim açıklama yaptı. Çok kısaca onlara değineceğim. Ardından bir konum var. Bu konularla ilgili önemli bilgiler de, bilgilere de sahip analiz yapabilen bir konum var. Onu da alacağım. O yüzden öncelikle haberlerimizi aktaralım. Bakalım neler yaşandı gün içerisinde. Değerli izleyenler, dilerseniz P K K'nın sabahki açıklamasıyla başlayalım. Aslında nefesler tutulmuştu. Herkes P K K'nın yapacağı bu açıklamayı bekliyordu. P K K on ikinci Kongre sonuç bildirgesini resmen duyurdu kamuoyunun beklediği şekilde. Kongre P K K'nın örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadelenin sonlandırılması kararlarını alarak P K K adıyla yürütülen çalışmaları resmen sonlandırdı. Bu arada değerli izleyenler, Ali Haydar Kaytan ve Rıza Altun'un da şehit düştüğünü açıkladı P K K. Toplamda iki yüz otuz delegenin katılımıyla gerçekleşen P K K on ikinci Kongresi e, P K K'nın örgütsel varlığı ve silahlı mücadele yöntemi ile demokratik toplum inşası konularını tartışarak özgürlük hareketimiz için yeni bir döneme girişi ifade eden tarihi kararlar alındığı açıklaması geldi. P K K on ikinci Kongresi pratikleşme süreci Önder Apo tarafından yönetilmek ve yürütülmek üzere P K K'nın örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırması kararlarını alarak P K K adıyla yürütülen çalışmaları sonlandırdı denilen açıklamanın birkaç bölümünü sizlerle paylaşayım. En önemli bölümlerden biri, uzun bir açıklama ama can alıcı bölümlerden biri de şu. Kongremizin aldığı P K K'nın fesih ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırma kararı kalıcı barışa ve demokratik çözüme güçlü bir zemin sunmaktadır. Söz konusu kararların uygulanması Önder Apo'nun süreci yürütüp yönlendirmesini, demokratik siyaset hakkının tanınmasının ve tanınmasını ve sağlam bütünlüklü bir hukuki güvenceyi gerektirir. Bu aşamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi sorumlulukla rolünü oynaması önemli olmaktadır.
Aslında değerli izleyenler, bugünkü açıklamanın, bugün yapılan tartışmaların bütün özeti budur. Uzun bir açıklama dediğim gibi ama bu açıklamanın sonunda bu paragraf net olarak aslında P K K'nın ne isteği, istediği, bu kongre açıklamasıyla ne yapılacağı net olarak açıklanmıştır. Ve devamında P K K diyor ki önderliğimizin çağrısıyla topladığımız P K K on ikinci Kongremiz üç Temmuz iki bin on sekiz tarihinde şehit olan partimizin önder kadrolarından Fuat yani Ali Haydar Kaytan ve yirmi beş Eylül iki bin on dokuz tarihinde şehit olan Rıza Altun yoldaşların şehadetini ilan ediyoruz diye de bir açıklama yaptı değerli izleyenler. Bu arada şunu ekleyeyim, bugün Avrupa'daki bütün Kürt Demokratik Toplum Merkezlerinde e, taziyeler kuruldu ve bu taziyeler ayın on sekizine kadar hafta içi bütün Kürdistan e, Kürt Demokratik Toplum Merkezlerinde devam edecek. Bunu size aktarayım. Yayının sonuna doğru görüntüler de var. Bugün de anmalar vardı yine. Rıza Altun'un e, kardeşi, e, kız kardeşi, büyük kız kardeşi ve diğer aile bireylerinin katıldığı ve önemli konuşmaların yapıldığı o görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyenler, Tayyip Erdoğan'ın açıklaması var. Dilerseniz Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla devam edelim. Çünkü Erdoğan da bugün önemli açıklamalarda bulundu. Herkes bekliyordu Tayyip Erdoğan acaba ne diyecek? Önemli açıklamalarda bulundu. Onu size söyleyeyim. Ee, Erdoğan'dan gelen ilk açıklama şöyle. Ee, açıklamayı Kuzey Irak, Suriye ve Avrupa başta olmak üzere örgütün tüm uzantılarını da kapsayan bir karar olarak değerlendiriyoruz dedi e, Erdoğan. Şimdi tabii ki bunun açılımını yapmak gerekiyor aslında. Ben şu anda yorum yapmak istemiyorum. Sadece haberleri size sunayım. Dediğim gibi bir konum var zaten. O konumla birlikte bunları tek tek yorumlayacağız. Ve P K K'nın fesih kararına ilişkin Tayyip Erdoğan aynen şu cümleleri kullandı değerli izleyenler. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını herkes merak ediyordu. Türkiye'de neredeyse dünyada herkes açıklama yaptı. Acaba e, Tayyip Erdoğan ne diyecek diye. Bakalım Tayyip Erdoğan ne söylemiş? Terörsüz Türkiye hedefimize engelleri aşarak, ön yargıları kırarak, fitne ve nifak tuzaklarını bozarak emin adımlarla yürüyoruz. Cumhur İttifakı olarak iç cephemizi tahkim etme amacıyla hayata geçirdiğimiz terörsüz Türkiye sürecinde kritik bir eşiği daha aştık. Terör örgütü kendini feshetme ve silahları teslim etme kararı aldığını açıkladı. Alınan kararı ülkemizin güvenliği, bölgemizin huzuru, milletimizin ebedi kardeşliğinin perçinlenmesi adına önemli buluyoruz. Bu açıklamayı Kuzey Irak'la birlikte Suriye ve Avrupa başta olmak üzere örgütün tüm uzantılarını kapsayan karar olarak değerlendiriyoruz. Terör ve şiddetin devreden çıkmakla birlikte her alanda yeni bir dönemin kapıları açılacaktır.
Devam ediyor Tayyip Erdoğan. Daha kapsamlı açıklamaları şahsen ve arkadaşlarımızla önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağız. Bu nokta önemli değerli izleyenler. Bugün çünkü Erdoğan başka bir amaçla aslında e, e, kabinede toplanmıştı. Ama başka konular vardı gündemde. Ve devam ediyor. Kökenlerimiz, kültürlerimiz, inançlarımız farklı olsa da hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci sınıf vatandaşlarıyız. Hep beraber Türkiye'yiz, birlikte güçlüyüz. Bu duygudaşlık, kardeşlik ve kardeşlik şuuruna yücelttiğimiz takdiriyle Allah'ın yardımıyla Türkiye'nin bileğini kimse bükemeyecektir. Umutları büyüten, riskleri azaltan anlayışla menzile varıncaya kadar sürdüreceğiz açıklamasında bulundu Erdoğan. Şimdi dilerseniz diğer açıklamaları da tek tek bakalım. Ondan sonra analizleri aslında son bölüme bırakalım, daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi DEM Parti'den de bir açıklama geldi değerli izleyenler. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan, P K K'nın fesih kararını tarihi bir dönüm noktası olarak değerlendirdi. Artık Kürt sorunun demokratik çözümünün önünde engel gibi gösterilen, engel gibi konan, her defasında bir gerekçe olarak masaya konulan, gerekçe olarak gösterilen her şey ortadan kalkmış görünüyor. Çünkü P K K bugün silahlara veda ettiğini duyurdu. Bugün fırsatı, bu büyük fırsatı heba etmemeliyiz. Keşke dememeliyiz. İyi ki yaptık diyebilmeliyiz. İyi ki sımsıkı sarıldık. İyi ki bu tarihsel fırsata bu kadar çok tutunduk ve halkların yüz yılını fırsata, yüz yılını birlikte inşa ettik diyebilmeliyiz. Bu erteleyebileceğimiz bir şey değil sevgili arkadaşlar. Bu omuzlarımızdaki ağır ve çok kutsal bir sorumluluk. O nedenle hepimiz buna itina ile yaklaşmalıyız açıklamasında bulundu. Devlet Bahçeli'nin sözleri manşet oldu. Bütün Türkiye'de değerli izleyenler, özellikle barış süreci karşıtı olanlar, barış süreci karşıtı olanlar, Kürt sorunun demokratik yollardan çözümünü istemeyen büyük bir kesim var biliyorsunuz ve bu kesim Tayyip e, e, Devlet Bahçeli'nin açıklamasını manşetlere taşıdı. Peki niye? Çünkü Devlet Bahçeli Sayın Öcalan'a teşekkür etti. Şimdi bakalım Devlet Bahçeli P K K'nın fesih kararına ilişkin yaptığı açıklamada neler dile getirmiş, bir ona bakalım. Kürt ve Türk halkları arasında asla komplo ya da parçalanma yaşanmadığını vurguladı Devlet Bahçeli yaptığı açıklamada Türkiye'de barış ortamının güçlenerek kalıcı hale gelmesi gerektiğini söyledi. Terörsüz Türkiye hedefini bir devlet politikası haline getiren, özverili bir şekilde tavrını ve duruşunu gösteren Sayın Cumhurbaşkanımıza partisinde ve devlet bürokrasisinde mücadele edip terörsüz geleceğin mimarisinin, mimarisine destek veren mesai arkadaşlarına, yirmi yedi Şubat Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla tarihsel sorumluluğu üzerine alan P K K'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan'a, İmralı DEM Parti Kandili arasındaki temas ve görüşme trafiğini yürüten heyetlere, DEM Parti'nin eş genel başkanlarına, yönetici ve milletvekillerine, Türk ve Kürt kardeşliğine sahip çıkan her vatan evladına, elbette Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesiyle hiyerarşik zincir içindeki tüm kahramanlarımıza teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Değerli izleyenler, e, Sayın Öcalan'la ilgili açıklaması Türkiye'de bir infial yaratmış durumda. E, neredeyse Kemalistlerin, biliyorsunuz Kemalistlerin bir kısmı azılı Kürt düşmanı. Kendilerini Kemalist olarak adlandırıyorlar. Aslında onlar ırkçı list olarak kendileri adlandırsalar daha iyidir yani. Kendilerine Kemalist diyorlar ama ırkçı, Kürt düşmanı, azılı Kürt düşmanı olan e, bir kesim var. Ve bunun başını da Sözcü T V'nin çektiği, yine diğer e, gazeteci kılıflı e, kalemlerini parayla satan Kürt düşmanları bugün resmen gerçek yüzlerini gösterdiler. Ve Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasını nasıl olur? Evet olur, bal gibi de olur. Sayın Öcalan altın bir tepsi devlete sundu. Devletin elli iki yıldır yenemediği bir örgütü masaya getirdi devleti ve o örgütle anlaşmasını sağladı. Ve silahlar konuşmayacak artık. Artık kimse ölmeyecek. Ne asker ölecek ne gerilla ölecek. Tabii sizin umurunuzda değil. Sizin umurunuzda olan siz bundan sonra neyi konuşacaksınız? Ne yapacaksınız? Kürtlere saldırı ötesinde siz ne yapacaksınız? Elinizdeki bütün argümanlar tek tek alındı. Sayın Öcalan'ın başını çektiği, öncülüğünü ettiği bu süreç sizin elinizdeki bütün argümanları tek tek aldı. Bundan sonra ne yapacaksınız siz? Hiçbir şey yapamazsınız bundan sonra. Habere saldıracaksınız. Hatta Devlet Bahçeli, Bahçeli'yi hain olarak ilan ettiler. Devlet Bahçeli demişken ben Devlet Bahçeli'ye ilişkin çok haber yaptım. Onun bütün haberlerini neredeyse alaycı bir şekilde yapmış bir gazeteci, bir Kürt biri olarak söylüyorum. Helal olsun Devlet Bahçeli'ye. Bakınız tekrar söylüyorum. Devlet Bahçeli'nin duruşuna, eski duruşuna, yani beş ay altı ay önceki duruşuna kadar ki yaptığı açıklamalar, davranışlar, Kürt sorununa yaklaşımı, bakışından dolayı Devlet Bahçeli'ye alaycı bir şekilde etmediğimi bırakmayan biri olarak söylüyorum. Gerçekten de helal olsun Sayın Bahçeli. Niye biliyor musunuz?
Bu sürecin başlamasına, böylesi bir ortamın başlamasına Devlet Bahçeli ve Sayın Öcalan öncülük etmiştir. İkisi önemli, kendi hayatlarına mal olabilecek iki risk almıştır. Birincisini Devlet Bahçeli, Sayın Bahçeli aldı ve Öcalan'la ilgili ezberleri bozma cesaretini gösterdi. Gerekirse meclise gelsin dedi. Hatta gerekirse P K K e, Muş, Malazgirt'e gelsin dedi. Bütün bunları söylerken aslında bazı korkuları yenmek içindi. Aslında bazı söylenmeyen çığırları açmak içindi. içindi. O yüzden hakikaten de Devlet Bahçeli'ye helal olsun. Devlet Bahçeli'ye bu süreci cesaretli olarak Sayın Öcalan birebir Sayın Öcalan'ı muhatap aldığı için ben tabii ki bireysel düşüncelerim bunlar. Sayın Bahçeli'ye gerçekten de helal olsun. Bunu Erdoğan yapmaktan çekindi ve korktu. Ama Bahçeli o riski aldı ve Sayın Öcalan da büyük bir risk alarak P K K'nın silah bırakmasını ben sağlarım dedi. O riski üzerine aldı. Bu olmamış olsaydı Sayın Öcalan'ın bitişiydi. Ben ne söyleyeyim bunu? Sayın Öcalan bunu bitirmemiş olsaydı Sayın Öcalan'ın Türkiye'de artık asla ve asla tecridin kalkmadığı, hiçbir zaman isminin bile gündeme getirmediği, devletin artık Sayın Öcalan'ın üzerine kırmızı bir çizgi çekeceği bir Öcalan görecektik. Bir itibarsızlaştırılan, yok edilen bir lider görecektik biz. Ama Sayın Öcalan kendi gücünün farkında olduğu için risk aldı, tarihi sorumluluğu üzerine aldı ve P K K'nın silah bırakmasını sağladı. İşte iki tarihe geçen iki adam. Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Abdullah Öcalan. Yorumları biraz sonraya bırakalım. Konumla birlikte yorumlayalım diyorum ama ben de maşallah yorumdan da vazgeçmiyorum. Değerli izleyenler, Selahattin Demirtaş bu işin önümüzdeki günlerde ayağı olabilecek, bu barış sürecinin önemli taşlarından biri olacak ve çok yakında da çıkması muhtemel. Ee, Selahattin Demirtaş'ın açıklamasına bakalım. P K K'nın fesih kararına ilişkin o da açıklama yaptı ve dedi ki: herkese selam ve sevgilerimi iletirim. iletirim. Sırrı Bey'in acısı ve hatırasıyla beraber barış için atılan adımların umudunu bir arada yaşıyoruz. P K K'nın kongre sonuçları vesilesiyle bu kararı alan P K K yönetimine emeği geçen başta Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Devlet Bahçeli'ye, Sayın Özgür Özel'e ve DEM Parti yönetimine, tüm siyasi parti genel başkanlarına, özellikle de Sayın Ahmet Türk'e ve Sayın Pervin Buldan'a teşekkür ediyoruz. Bu tarihi adımı Sırrı Bey'in hatırası doğrultusunda atılmış büyük bir adım olarak coşkuyla karşılıyoruz.
Demirtaş, Türkiye'nin huzur, demokrasi ve refah içinde ilerlemesi için tüm kesimlere çağrıda bulunarak dedi ki, artık huzurun, refahın, demokrasinin, özgürlüklerin hayata geçmesi, Türkiye'nin her açıdan büyümesi için el birliğiyle, samimiyetle çalışma zamanıdır. Hepimize hayırlı uğurlu olsun dedi Demirtaş gönderdiği mesajda değerli izleyenler. Dediğim gibi yorumları biraz sonraya bırakalım. Önemli bir açıklama geldi. Bu da Özgür Özel'den değerli izleyenler. Özgür Özel de P K K'nın fesih kararına ilişkin şu cümleleri kullandı. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi olarak tarihsel bir tutarlılık içerisinde barışın yanındayız. Türkiye'de toplumsal barışın güvencesi, millet iradesine, ulusal egemenliğimize, Lozan Antlaşması'nda tescil edilmiş bağımsızlığımıza ve ülkemizin bölünmez bütünlüğüne dayanan yüz yılı aşkın varlığıyla kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olan Cumhuriyetimizdir. Bundan sonraki dönemde tam mutabakata dayanan bir toplumsal barışın güvencesi olarak demokrasi ve hukukun üstünlüğünün kurumsallaştırılması konusunda atılması gereken adımlar vardır. Demokratikleşmenin gereği olan tüm siyasal düzenlemelerin beklemeksizin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yapılması ihtiyacının altını çiziyoruz. Harika. Değerli izleyenler, Özgür Özel e, şu anda Türkiye'nin birinci partisi olarak muhalefet resmen ama Türkiye'nin birinci partisi olarak bu açıklamayı yapması oldukça tarihi. Değerli izleyenler, bir şey daha hatırlatalım. Bakınız, yayınımızı dört bin beş yüz insan izliyor ve yayınımızı beğenen kişi sayısı bin beş yüz. Bu korkunç bir durum. üç bin kişi troll değil. Artık trollük da kalmadı ya. Ha, Ergenekoncu troller var ve faşist Kemalist troller var. Başka da artık troll yok. Herhalde A K P'ler gelip bize trollük yapmaz değil mi? Yani iktidardakiler, M H P'liler falan. Biz bu süreci hani birlikte götürüyoruz. Artık böyle yan yana yürüyeceğiz bir süreliğine değil mi arkadaşlar? Ben öyle tahmin ediyorum. Herhalde gelip bizi burada trolleyecek halleri yok değil mi? E, troll beyler. O yüzden sizden rica ediyorum. Yayını unutmaz, unutmuşsanız, beğenmemişseniz siz birazdan bütün arkadaşlarımız yayını beğenirse on dakika sonra bu rakam altı bin olacak. Yani sesimiz herkese ulaşacak. İnsanların bu yayına ihtiyacı var. Bu yayınlara ihtiyacı var. Ben o yüzden bütün arkadaşlarımızın özveri göstererek e, yayınımızı beğenmesini, e, arkadaşlarına önermesini, abone olmayan varsa da abone olmasını rica ediyorum. Videonun hemen altında zaten görüyorsunuz. Bu reklamlardan sonra değerli izleyenler önemli bir açıklama da Almanya'dan geldi.
Almanya bin dokuz yüz doksan üç yılında P K K'yı terör örgütleri listesine almış ve ondan sonra Kürtlere göz açtırmamıştı. Açtığınız gazeteler, televizyonlar, kurumlar sürekli P K K gölgesindedir diye, P K K ile ilintilidir diye. Ya arkadaş otuz beş milyon Kürt P K K ile ilintili, yani ne yapalım? Yani o P K K, P K K ya da işte gerillaya katılanlar bizim çocuklarımızdır, ya kardeşlerimizdir, teyze çocuklarımızdır, evlatlarımızdır, amca çocuklarımızdır, bilmem hemşerimizdir yani. Ama Almanya Türk devletini dinleyerek böyle yaptı ve gerçekten de yıllardır bu yasak devam ediyor. İşte o Almanya'da açıklama geldi. Almanya Dışişleri Bakanlığı P K K'nın fesih kararını olumlu bir gelişme olarak değerlendirdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada örgütün açıklamasının Türkiye'de ve bölgede onlarca yıldır süren terör ve şiddet sarmalının kırılmasına yönelik önemli bir adım olduğunu açıkladı. P K K bugün yaptığı açıklamayla silahları bıraktığını, kendisini feshettiğini, e, örgütsel varlığını sona erdirdiğini duyurmuştu. Konuya ilişkin Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklama şöyle. P K K'nın açıklaması Türkiye'de ve bölgede onlarca yıldır süren terör ve şiddet sarmalının kırılmasına yönelik önemli bir adımdır. Kalıcı bir çözüm için bu açıklamanın tam anlamıyla hayata geçirilmesi ve siyasi bir sürecin yürütülmesi gerekmektedir değerli izleyenler. Almanya resmen e, siyasi süreç artık başlamalı diyor. Yani bunu Türk devletine ve Türkiye hükümetine söylüyor. Bu önemli bir çağrıdır. Siyasi sürecin resmi olarak başlatılması gerekiyor diyor. Bir ilginç haber var. Bir Şii lideri değerli izleyenler. Niye? Hani sürekli diyoruz ya, Türk devleti işte P K K'nın olduğu bölgeleri, hatta olmayan bölgeleri bombalıyor. Bombalamakla birlikte orada kalıcı, kalıcı üsler yapmış. Güney Kürdistan'dan bahsediyoruz. Şii lider bir açıklama yaptı. P K K'nın fesih kararı sonrası Kays el-Hazali, Irak'ta ayakta tutan adam bu. Bu adam hükümete bir tokat vursa devirebilecek güçte olan adamdan bahsediyoruz. Dedi ki, Türkiye'nin askeri varlığına gerekçe kalmadığı artık aşikardır. Tamamen T S K'nin çekilmesi için acil adımlar atmalı. Irak'a seslendi, hükümete seslendi. Yani dedi ki artık P K K diye bir olgu ortada kalmadı, kendini feshetti. Siz Türkiye'nin burada kalması için herhangi bir sebep yok. Bir an önce bunu gündeme getirin ve Türkiye buradan çekilsin dedi. Bu önemli. Neyse. Mazlum Ebdi'nin açıklamasına geçelim. Bakalım Mazlum Ebdi nasıl refleks gösteriyor?
Değerli izleyenler, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdi de bir açıklama yaptı. Ebdi sosyal medya hesabında yaptığı açıklama aynen şöyle. P K K'nın Önder Öcalan'ın çağrısı üzerine örgütsel yapısını dağıtma, silahlı mücadele yöntemine son verme ve demokratik siyasi süreci başlatma kararları saygıyla değerdir. P K K geçmiş süreçte Orta Doğu'da tarihi ve kilit bir rol oynamıştır. Bu yeni adımın bölgede yeni bir siyasi ve barışçıl sürecin önünü açacağına inanıyoruz. İlgili tüm tarafların gerekli adımları atmasını ve tüm dostların gerekli desteği sağlamasını umuyoruz, dedi. Şimdi ben bu arada diğer habere geçmeden önce e, bir konuma e, yayın linkini atayım ben konuma. Özür diliyorum arkadaşlar. Hemen bir dakika e, izninizi alacağım. E, konuma linki atayım ki e, yayına girebilsin arkadaşlar. Hemen, evet, bir saniye. E, konum yayına girsin. Aşağıda bekler zaten. Ee, ben hemen konuma şey atayım arkadaşlar. Linki, yayın linkini atıyorum. Bir saniye. Sizi beklettim ama bu önemli, arkadaş gelsin çünkü aşağıda beklesin ki ben de birkaç haber daha var, onları sunayım. Ondan sonra e, konumu alacağım, birlikte yorum yapacağız. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığından da açıklama geldi. Ee, özellik açıklaması geldi. Sosyal medyada paylaşılan birçok şey vardı. Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı P K K'nın fesih kararının alındığı kongre bildirisine ilişkin anayasa değişikliğiyle özellikle federal bir yönetim sağlanacak diye işte manşetler attı bu Kemalistler. Ee, ve ona ilişkin evet konum geldi. Ben konumu böyle bekletiyorum biraz. Ondan sonra birazdan yayını alacağım zaten. Ee, dedi ki devlet yönetiminin herhangi bir pazarlık süre e, üzerine süreç yönetmesi söz konusu değildir. Böyle bir şey yok. Bunlar asparagas haberlerdir dedi. Bu arada değerli izleyenler, Mesut Barzani, K D P lideri Mesut Barzani de bir açıklama yaptı. Sayın Barzani'nin açıklaması aynen şöyle: bu sürecin iyi bir netice vermesini, bölgenin ve tüm tarafların çıkarına ve hayrına olmasını diliyoruz. Bu sürecin başarısını tam anlamıyla desteklediğimizi ilan ediyoruz açıklamasında bulundu. Neçirvan Barzani de bölge başkanından da bir açıklama geldi Güney Kürdistan'dan. O da dedi ki Sayın Öcalan'ın çağrısıyla atılan bu adım siyasi olduğunun bir göstergesidir. Siyasi olgunluğunun bir göstergesidir. Türkiye ve tüm bölge genelinde diyalog, birlikte yaşam ve barış için güçlü bir zemin sunmaktadır dedi.
E, Bafil Talabani'den de bir açıklama geldi. O da diyor ki Y N K lideri, bu tarihi adımın başarıyla sonuçlanması için üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız ve kararlıyız dedi. P K K'nın Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısına verdiği yanıt ve silah bırakma yöntemindeki iradesi bu kritik aşamada tarihi bir adımdır ve biz bunu memnuniyetle karşılıyoruz dedi. Ardından değerli izleyenler, Almanya'dan bir açıklama daha geldi. Die Linke yani Sol Parti bir açıklama yaptı. X hesabı üzerinden Cansu Özdemir'in imzasıyla P K K'nın kongre kararlarına ilişkin yaptığı açıklama, çağrı şu. Cansu Özdemir dedi ki